Destination unknown. No, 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 no.
Selamun aleyküm.
Hepinize merhaba.
Tövbe establishment.
Bir daha başlayalım.
Hayır, hayır, başlama.
Hayır sus, çok güzel oldu.
Böyle hazırlandık. Erciyes'e gideceğiz. Biz ikimiz olacak.
Niye outfitimi göstermedi? İzin vermedi arkadaşlar.
Hayır, hepimizinkini böyle. Biz Çift olduğumuz için ayrı ayrı gösteriyorum.
Böyle.
Şöyle. Siz de bir çift olun şöyle. Kafan çek. <laughs> O Esma benimle olmayı tercih etti. Böyle. Evet, şimdi Aybük'ün bülbülümün.
Hayır, Aybük'ün bülbülüm.
Hayır, Aybük'ün bülbülüm.
Cahil Hasan.
Ahmak. Ahmak mısın sen?
Mal aptal ahmak.
Şöyle ikimiz de.
Benim kameram da kötü çıkıyor. Sende niye güzel çıkıyor?
Benim telefonum daha güzel.
Aynı telefon bu arada arkadaşlar. Merak edenler varsa.
Biraz seni boğdum fark ettim. Bir parçalarını beğenmedim. Neyse hadi konsere gidiyoruz.
Hadi bay bay.
Yola gelir ki acı veren biri, mutlu eder biri.
Hangisini atacağım? Aptal sen niye çekiyorsun? Bak ne koyuyor. Arkadaşlar şimdi konserdeyiz. Yine konserdeyiz. Biraz e, zengin olduğumuz için. Sonra ifşa çıkın ya. Sonra ifşa. Gel barışalım. Mesaj barışmak istediklerinizi gönderebilirsiniz.
Bakın hoş geldin Ramazan yazıyor. Hoş geldin.
Mal aptal Esra. Arkadaşlar şimdi e, Tuana ile çok yakın bir akrabamız.
Çok akrabamız, çok gönülden.
Evet, öz kardeşim gibi sevdiğim birisi. E,
Bayağı seviyoruz ama.
Aşkın olayım. Şimdi karnı yapacak herkes. Ben anlayamadım oldu. Allah kahretsin.
Ya Galatasaray boykot.
Adamlar bayrak açtı.
Bizim arkadaşımız ama sakat, ne yapalım?
Engelli ya.
Ne yapalım?
Hayır,
Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Fenerbahçe. Fenerbahçe. Yuh. Buralar sayende yok şikayet Galatasaray'ın. Ee, şimdi uğurları olarak çekmeye gidiyoruz. Ziyarete gidiyoruz. Ee, Uğur arkadaşlar. Ablamız geldi, ablalarınız.
Gel lan buraya.
Gel gel el salla.
El salla.
Anne! Anne!
Anne! Anne!
Şöyle herkes buyurun gülümseyin. Benim arkadaşlarım. Ay başladım. Başladım. Şimdi Berat'ı bulacağız. Okulumuzun zengin kuyumcusu. Burada biri yok. Beray ne yapıyorsun?
Çekiyorsunuz. Bilirsiniz burası. Lütfen gider misiniz?
Kuyumcu nerede?
Aa, buralarda bir yerde.
YouTube kanalımız var.
Kuyumcu C'de dur. Kuyumcu C'de dur. Ha Berat burada.
Kuyumcu nerede? Kuyumcuyu çek. Ama arka kamera.
Okulumuzun medarı iftiharı. Kerem buraya gel.
Hayır bu adam kuyumcu kuyumcu.
Kerem gel buraya gel. Kerem.
Ya kimse bizi umursamıyor.
Arkadaşlar az önce Beray beni sakinleştirdi. Biraz kötüleşmiştim. Kötüleşmemin sebebini de söyleyeyim. Okulumuzun kuyumcusu, bu ülkenin en ünlü kuyumcusu Adige Sarraf, Berat Polat'la benim videomu çekmedi. C V'me koyacaktım Berat Polat'la aynı ortamda bulundum diye. Oha! Ee, kavimler göçü. Arkadaşlar açılın. Açılın. Açılın C H P. Pınarbaşı C H P. Açılın, açılın. Açılın, biz etkiliyiz. El sallayın.
Ya ne yapıyorsun?
Terbiyesiz.
Demek zorunda kalacağız.
Terbiyesiz. Kuyumcu. Kuyumcu git.
Kuyumcu gitme. Çok üzüldüm.
Evet, şimdi Miss Turkey iki bin yirmi beş güzeli Göktuğ Şahin geliyor.
Bakayım. Sağ ol.
Oha, Göktuğ ve Hasan çıkıyormuş.
Ne?
Buraya koyma Alperen.
Skandal.
Burayı Alperen görmesin, çekmiyor.
Al Alperen kim bilmiyorum ama. Beni alçalt.
Ama zaten aldatılan insan bilir mi? Gerizekalı diye.
Ama o Alperen hep ismini biliyorum da hadi karşı.
Hasan alışkınsın sen aldatmaya.
E, videolarımızı izleseydin Alperen'i görürdün.
İlk bir hangi video?
Hepsini.
Ha doğum gününde vardı, iki tane adam vardı orada, hangisi?
Doğum günü videosu.
İki tane
Ben de
Hasan'ın şöyle, Hasan'a kol atan şöyle.
Sakallı mı şöyle şöyle sakal?
Şöyle yapan Hasan'a.
İkisi de İkisi de sakallı zaten.
Uzun saçlı.
Ee,
Gözlük var kafasında.
Tamam bildim.
kısık bakıyor.
görmedim.
Alperen ne diyor?
Alperen küfretme lütfen.
İyi seyirler.
Hasan seni çok özledim.
Montun.
Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz.
Yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinde.
Bir uçurum gibi iterim. Bir gözlerimden bilmiyorum.
Göz.
Tutamaz. Aynen sen de ne olur ne olmaz. Tamam tamam şimdi. Şaka şaka. Kollarını aç şöyle.
Biraz daha öne git abi, çok gidiyor.
Biraz öne git.
Şuradan bırakacağım.
Ne?
Buradan bırak, sonra gel mesela.
Ya nereye gidiyorsun?
Örnek göstereceğim. Tuana çek.
Aptal.
Hazır mısın? Bak güven.
Taşımıyorum.
Budur. Sen çok gidiyorsun, dibinden yapıyorsun.
Hadi tamam.
Allah Ben güvenmiyorum ya.
Tamam çekil çekil. Tamam hadi.
Ben güvenmiyorum. Hasan gel şuraya.
Hadi güvenlik. Hadi. Ya vallahi. Ya Esma, Esma buradan sana şey yaparsa kavga.
Bırakmayacağım ya.
Fight.
Hayır, yasaklanan görüşü. Bunları izlemek istiyorsanız abone olun.
Katıl.
Katılır mısın? Burak katılır
Kollarını aç. Yap yap.
Bekle dur, başlatsın da.
Başlattın zaten.
İşte böyle olur yani.
Güven testi budur. Bu o.
Başladın mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi bayılsam kim beni daha iyi tutar e, deneyi yapacağız. E, birinci yarışmacımız Hasan, ikinci yarışmacımız da Esma Vurdem. E, kız olduğu için onu alacağını gösteriyoruz. Evet. Tamam şimdi ben şu bayı başım dönüyorum. Ya gerizekalı anlamıyor anlamıyor.
Gevşek mi tutayım?
Gevşek tutacaksın.
Tamam, gevşek tutacağım.
Aptal ya, bak beni tekrar tekrar söyletmek zorunda bırakıyorsun.
Tamam.
Gevşek derken ben sıkacağım böyle.
Sen sık, ben gevşek bırakacağım.
Az önceki herkes az önceki yaptığı gibi.
Tamam. Hadi gidelim.
Hadi tamam hadi. Evet arkadaşlar, şimdi bayılsam kim beni daha iyi tutar e, deneyi yapacağız. Bir tarafta Hasan Sancak, bir tarafta Esma Vurdem var. E, ilk yarışmacımız Hasan Sancak.
Haşmetli başkan.
Şimdi benim başım dönüyor.
Yok.
E, gördüğünüz gibi gerizekalı olduğu için tutamadı. Şimdi bir tarafta da Esma Vurdem var.
Şimdi bir de Esma'ya bakalım.
Tamam.
Keşke bıraksaydım kolunu.
Ben, onun haberi yok şimdi benim başım dönüyor.
Tamam. Tamam.
Esma Vurdem kazandı. Sevgiler.
Ben de keşke bırak. Mallar geçsin. Arkadaşlar yüz abone, yüz abone istiyorum yüzden.
Hadi lan hadi.
Hayır yapacak.
Kaçacağız ama lan, kaçmaya hazır olun.
Tamam. Arkadaşlar istediğimiz gibi olmadı. En öne oturmak zorunda kaldık. Şöyle karışıklık var şu an burada. Çünkü dediler ki birinci servise bineceksiniz, birinci servise bindik. Ondan sonra bize dediler ki orası, orası, bura... Yanlış servise binmişiz. on ikinci servise sonra biz geçtik.
Ha, ben şimdi şunları koyayım.
İkinci servise geçtik.
Hocam merhaba deyin. Ya gerçekten bu. Bu arada bu kadar seri olamazsınız ya.
Merhaba deyin hocam. Hocam sallayın hocam.
Neden öyle diyorsun? Gerçekten inanılmaz.
Hocam
Diğerleriniz nerede? Selam
şurada var hocam.
Evet arkadaşlar, şimdi Hasan'layız. Ee, Burak At Çiftliği'ne geldik.
Hocanın kim polis bizi çekti, ceza yedi.
Niye Alperen gibi duruyor?
Ayağa bir kalktım hocada bir sövüyor hakeme. Ben de yanında oturuyordum. Bebeğim.
Pehlivan çok üzüldük. Bu kadar da vlog için çekiyoruz.
Kameralı polisler var ya.
Da Hasan Burak At Çiftliği'ne gitmeme izin vermediği için çok üzüldüm. Ne yapıyorsun? <laughs> Çok korktum.
Ben yaşamaktayım. Hasan çok Hasan böyle yapıyor. Evet arkadaşlar, ekmeklerimizi aldık. Sucuk ekmek yiyoruz.
Ama ekmek yiyoruz.
Kar yiyelim mi?
Olur. Yiyelim.
Buranın karı temizdir.
Ya saçmalama, yiyeceksek devenin devreye çıkar orada yeriz.
Oraya kadar daha güzel.
Oranın karı daha bizim neydi?
Acayip iyi.
Öyle mi oluyor?
Bizim bir tanıdık var.
Neydi adamın adı bir şeydi.
Bence dünyam dünyam.
Karacı Mehmet.
Karcı Mehmet mi?
Heh.
Arkadaşlar Karcı Mehmet'in.
Instasına şuraya.
Durun ben şimdi yiyeceğim. İki saniye bekleyin.
Bak buranın karıyla bir de
Burada develi değil ama.
Bizim uzun yayla yerken çeker misin?
Dur diye bir Göktuğ gel ama yerken.
sizin uzun yayın
Gel.
Yayla gerizekalı.
yaydanınki tuzlu.
Yiyor şu anda, tadım yapıyor. Evet, tat bakalım.
Bismillah. Nimet.
E açtım Allah'ım sana.
Elhamdülillah.
Yemeğimi yerim hızlı hızlı.
Ramazan öncesi iyi olur.
Bütün verdiğin nimetler ve afiyetle.
Bilmiyorsun.
Güzel mi? Yorum yap, nasıl?
Buraya Ramazan videosu.
Beğendin mi?
Tadı bitmek gibi.
Hoş geldin ya.
Hoş geldin ya şehri Ramazan. Hazırım.
Dur sıkıyordu, sıktığımdan al.
Gitmedik ya.
Dur bir daha bir daha.
Ya gerizekalı mal. Ya biri beni kaldır.
Aptal, ben kalkabiliyor muyum? Beray beni kurtar.
Ne olur yardım et, yalvarıyorum ya.
Ne yapıyorsun?
Üstüne atlayabilir miyim?
Üstüne atlayabilir miyim?
Şimdi Beray'ı düşüreceğim.
Hayır, elimde telefon var. Elimde telefon var.
Telefon Esma'ya ver.
Hayır.
Yapma.
Esma, Esma, Esma.
Tamam.
Gökçe yapma. Hayır duydum. Mal mısın sen? Yapma. Allah razı olsun. Ama gelmeyin gelmeyin.
Üstümüze falan düştü.
Hadi Gökçe. Gelme gel.
Ya yardım edin.
Gökçe.
Ya
Dur bekle.
Ya, ya gelemedim ki.
Ya bir yardım et.
Dur yardım edeceğim sana şimdi.
Dur bir dakika, dur, böyle kalkamam.
Esma buradan ben Beray Sönmez çok ifşa.
Beni göstermen lazım.
Hoparlörü alamayız.
Arkadaşlar çok rahatım. Herkesi bekliyoruz.
Siz de gelin. Erciyes'e çok güzel.
Kaldır beni artık. Çok zor.
Oo neler oluyor? Skandal.
Sevgilini atalım şuraya.
Bir şey oldu.
Ne oldu?
Oo ya karı yatırdılar.
Ya Tuana çekme ya.
Esma niye bırakmadık?
Esma burada darbe girişimi. Esma burada hemen darbe girişimi. <laughs>
Meyve veren ağaç başladı.
Evet arkadaşlar şimdi otobüsü kaçırıyoruz.
Evet, gidiyoruz.
<laughs> Beray Sönmez kullanacak.
Evet sıra bende.
Şunlara basalım.
Ya sen bilmiyorsun, kalk.
Gel.
Kalk, sen bilmiyorsun.
Esma buradan.
Şimdi bilen birisi geliyor.
Şimdi Haşmetli Başkan geliyor.
Foto da çek.
Haşmetli Başkan bizim için şu ayıcıklardan birini isteyecek.
Başkan. Şimdi arkadaşlar size size tanıtıyorum.
Şu yeşilliği beğendim.
Burası gaz.
Allah Allah.
Aa, ben bilmiyordum.
Tamam mı? Bu da debriyaj.
Gazın ne olduğunu bilmiyor musun?
Hayır.
Bak sol ayağınla her zaman debriyaja basarsın.
Ha, ben de bilmiyorum.
Tamam mı?
Sağ bassak olmuyor mu?
Hayır böyle.
Kardeş araba sallanıyor. İnelim bence hadi.
Tamam mı? Buradan da vites atıyorsun. Vites atmak için önce debriyaja basman gerek.
Tamam.
Oo öyle mi?
Sonra bunu çeviriyorsun, gidiyor. Çok bir olayı yok.
Ya aman hadi gidelim o zaman ya.
Aman da şunlara basıyorsun öyle.
Sıkıcıymış ya.
Sıkıcı biraz.
Biz tır sürüyoruz da gelin.
Arkadaşlar Alaaddin Hoca ile sütlaç yiyoruz. Hocam sütlaçı nasıl? Sütlaçı çekin.
Çok güzel, lezzetli arkadaşlar.
Hı. Sütlaç yiyecek, sütlaç yiyecekseniz burada yiyin dedi Alaaddin Hoca.
Tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederiz. Değil mi Fatma?
Evet.
Bu kadar hayatı sevmeyin ya.
Ee, şimdi de Gamze Hoca ile beraber.
Bu hayatı bu kadar seviyor olamazsınız arkadaşlar ya.
Evet. E,
Sevecek bir tarafı yok çünkü. Ne istiyorsun Hasan?
röportaj.
Senin sorman lazım bir şeyler ki ben cevaplayayım Hasan.
Ha. R C biliyoruz e, mevcut.
Röportajın ne olduğunu biliyorsun değil mi? <laughs>
Erciyes'e geldik. Erciyes'den e,
Nerede olduğumuzu farkındasın yani. <laughs>
neredeyiz? Dağdayız. Efendim.
Videoda bunu da ekler misin?
Tabii. Bir saniye, şimdi çöp toplayacağım arkadaşlar. Ve alayım hocam.
Teşekkür ederim.
Ben bunu ana kutuma koyacağım. Alaaddin Hoca'nın sütlacı.
Alaaddin Hoca'nın sütaş kapı. <laughs>
Evet. Gamze Hoca cevap vermedi sorularımıza.
Sorun öyle mi?
Vermedi. Bu şarkıyı kim açtı? Evet arkadaşlar, şimdi Alaaddin Hoca'nın sütlacını attım. Gidiyorum. Burada Gökçe var. Gökçe el salla.
Kafası leziz. Yürüyorlar saraya.
Sen ne bre?
Saraya.
Abi bir oyun havası açma şansın var mı?
Abi. Abi.
Abi misket açtılar.
Açamıyormuş, açamıyormuş. Oyna lan.
Kim, Mehmet abiyle mi oynayayım? Tut Mehmet abi. Gel iki oynayak. Gel iki oynayak, tut. Ve Tuana. Tuana. Tut şunu.
Neden ön kamerayla çekiyor peki?
Aç abi, aç abi, ses ver.
Ya oynuyorlar ama. Ama şunu al ben çekmeyelim. Hayır hocam, biz kayacağız orada ama. El sallayın. Hocam el sallayın.
Kız elimle
<laughs> Tamam.
Ne, nereden ceza mı?
Hayır,
Abi cirgalan mı? Yok lan öyle
orayı koyma o zaman.
Hayır, niye koymuş?
Kestik.
Bere falan takacak mısın?
Böyle Çerkez mi olur? Kaşları kaderimden
Parayı bana veriyorlar sen.
İyi, güzelmiş.
Ben sen de göz. Gözüksün. Gösterebiliyor muyum? Gözüküyor. Baba. Biraz beni kapattı. Böyle lahana sarması gibi oldu.
Lahana sarması.
Oha çok güzel.
Arkadaşlar pist mükemmel şu an. Tuanagil'e hızlı kaydım biraz. Tuanagil'i bekliyorum. Umarım sesim duyuluyordur. Duyulmuyorsa Beray büyük ihtimalle buraya altyazı koyacaktır. Ya da koymayacaktır, bilmiyorum. Onlar gelsin. Ee, şu an çok havalıyım. Onlarla devam edeceğim. Bye.
I give her all my love.
Evet arkadaşlar, şimdi ben Hasan'la Selçuk'u geçtim. Sizi Selçuk'la tanıştıralım. Daha inmediler. Selçuk yeni arkadaşımız. <laughs> Teleferikte tanıştık. Böyle. Onları bekliyorum şu anda. Ee, onları ben onlarla daha iyi sürdüğüm için onları geçtim. Öyle. Şimdi onları bekliyorum. Onlar gelsinler. Onlara da çekelim. Hasan düştü arkadaşlar. Aa, Hasan, Selçuk'la tanıştıracaktık.
Neyi?
Onları.
Onlar
Arkadaşları işte. Dur, ben onun yanına gidiyorum. Dur, şimdi size Sel- tanıştığımız yeni arkadaşımız Selçuk'un yanına gidip götürüyorum size. Seni çekiyorum şu anda. Dur, aa dur. Dur gitme. Ha. Merhaba diyecek. <laughs> Çok sağ ol. Böyle gideceğiz.
Ve gitti. Evet bak arkadaşlar şu an Tuana'nın yanına geldim.
Çıkartmaya çalışıyordum, çıkarttım.
Benimkine de bassana sen zahmet. Sana zahmet lütfen.
Hadi gidiyoruz hadi.
Bir şeyler çıktı.
Çok mutluyuz.
Ya bak bu şu an güzel çekiyor.
Normal ya kadınlar arasında.
Son şeyimiz Beragil'le geldi.
Hayır öyle değil. Saçıma başıma bak. Beni de göster. Çarpılmışım. Selçuk el salla.
Bu çocuk görünmek istemiyor. <laughs> Ya bir yere
Bir etiket yapayım ben
Hayır
atmayacağız, bir yere atmayacağız.
sana.
Selçuk seni de ekleyeceğiz.
Hayır, el sallayın.
Kanalımıza, Kanalımıza abone ol.
Kanalımıza abone olsun.
Ne kanalı?
Ya getir ben yazayım.
Hangi kanal diyor ya?
Getir getir.
Ne?
Hayır şey ağaç kahan T V.
Evet ver.
Bunu bak, benimki böyle onunki güzel olmuyor benim.
YouTube Insta her şeyi yazacağız.
Bekle ya bir dakika ya, benim özelim var belki.
Hadi ya.
<laughs>
Ya ne özeli var YouTube arama geçmişte ne aratmış olabilirsin?
Çok güzel yazıyorlar ha.
Şu tepeden sonra.
Liseden Nesriye bu ne biçim diyor?
Böyle güzel güzelmiş.
Esma Rus musun?
Ben Rus'um. Selçuk tanınmamak için
Şahmarız.
Selçuk çekmiyor musun?
Yo ben zaten daha yanındayım.
bizi niye çekmiyorsun?
<laughs>
Aynen.
Abone oldu mu? Oldu. <laughs> Tamam.
Yorum attırdım.
Yeni video açacağız, sen de varsın videoda.
Yorum attırmadın bir, insanı yazmadın iki.
Şunu bir kendime çek
Daha
Ben
Sen özel mi vermiş ya
zaten.
instası bende var.
İstanbul'da?
ne?
İstan özelmiş ya öyle.
Hayır değil.
Ya öyle dedin ama.
Hayır, bize insanı var.
Ee, yaz.
Ben mi sana istek atacağım Selçuk?
Abi
Ha, arkadaşım. Yaz.
Arkadaşın mı senin?
Değil değil yaz.
Alt tren. Ver ya.
Alt tireyle mi başlıyor?
Tabi.
Ma tabii canım. Devrelere alt tireyle atıyorlar.
Gözüme şey girdi, bir şey girdi gözüme.
Öyle mi?
Tabi lan.
Sen haberi yok mu?
Şurada bir şey var.
Senin haberin yok mu? Ruslar nasıl atıyor?
<laughs> L L alt tire.
Hı.
Hayır uydurma. Bizimki direkt isim oldu.
Ya geldi.
Öyle aptal aptal şeyler olmaz.
O.
E biz şimdi direkt hiç inmeden aşağı gidelim.
Selçuk, Fenerbahçe, Türk bayrağı.
Gidin.
Siz de son kez mi kayıyorsunuz şu anda?
Hı hı. Aşağıda bekleyin bizi.
E tamam biz gidelim direkt. Size iyi kayışlar.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Biz görüşürüz diyelim.
Aşağıda bekleyin.
Hadi bay bay.
Kanala abone olun. Abone olun.